Merhaba, ben psikolojik danışman Esmanur Bolat. Bugünkü konumuz bir işe başlamada ve bir görevi sürdürmede bize çok yardımcı olan motivasyonu doğru anlamak. Nasıl doğru anlayacağız? Piyasada o kadar çok motivasyon konuşmacısı, motivasyon kitabı ve motivasyon alıntı sözleri mevcut. Tüm bu kaynak bolluğuna rağmen neden ben motivasyonumu ihtiyacım olan zamanda bulamıyorum? Motivasyonumuzu bulabilmek için öncelikle motivasyonu bir doğru anlamamız lazım. Size 4 maddede motivasyonu nasıl tanımlarız, motivasyonla neyi kastederiz bunu anlatacağım. 1. Az motivasyon, motivasyonsuzluk anlamına gelmez. Biz daha çok motivasyon ya vardır ya yoktur gibi bakarız. Oysa durum pek böyle değil. Motivasyon böyle açıp kapanabilen bir düğme gibi çalışmaz. Daha çok kapatılır fakat açıklık seviyesi değişebilen bir düzenektir. 2. Motivasyon sabit değildir. Zaman içerisinde dalgalanır, değişkendir ve bazen düşebilir. 3. Motivasyon bir davettir, zorlama değil. Siz yapmanız gerektiğini düşündüğünüz için ya da başkaları sizden yapmanızı istediği için bir şeyleri yapmak anlamına gelmez. Motivasyon bir şeyi denemeye istekli olmaktır. 4. Bir işe başlamak için çok motivasyon gerekmez. Sadece yeterli motivasyon, merak, bir şey denemeye istekli olmak, bunlar yeterlidir. Buraya kadar motivasyonu daha gerçekçi anlamak üzere bazı bilgiler paylaştım sizinle. Peki hala motivasyonumuz düşük. Bunu nasıl yükseltebiliriz? Bunu öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomu bekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.